T Kulüp farkıyla ekranlarınıza getireceğiz. Sabancı Vakfı'nın ellinci yılının kutlandığı resepsiyon, TOÇEV yararına düzenlenen birbirinden ünlü markaların stand açtığı alışveriş festivali ve daha fazlasının yer aldığı renkli haber turumuzla programımıza başlıyoruz.
Boğaz'daki festivale gidiyoruz şimdi. Aslı Özdemir'in ev sahipliğinde gerçekleşen Hawaiian Tropic temalı alışveriş şenliğinde birbirinden ünlü markalar stand açtı.
Bizim bu sene artık on birinci yılımız oldu. Her seferinde bir konsept üzerine yaptık. Bu sene de Hawaiian Tropical dedik. Hem yaza merhaba hem Anneler Günü öncesi böyle bir alışveriş etkinliği yapmak istedik. İnanılmaz yoğun bir kalabalık var. Ee, yüksek ihtimal dışarıda birçok insan, e, bekliyor. İnşallah daha da güzel kişilerle tanışmayı nasip etsin hepsine. Ee, burada birçok marka hem kendini tanıtıyor hem de yeni networkler kuruyorlar. Hem de bu bir seferde de hem alışveriş yaparken hem de TOÇEV çocuklarına dokunmuş oluyoruz.
Dekorasyon markasının yanı sıra geçtiğimiz yıl tekstil sektörüne adım atan Asuman Tokgöz yeni koleksiyonuyla alışveriş şenliğinde yerini aldı.
Logolarını, tasarımlarını yaparken çok mutlulukla yapıyoruz bu işi. Seviyoruz aynı zamanda. Ya sıkılmadan çalışıyoruz. Çocuklara da hitap ediyoruz.
Son olarak seyircilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani Spongier Things'in Instagram hesabındaki komik videolarını lütfen kaçırmadan seyredelim. Ve aynı zamanda temizlik tüyolarını da oradan rahatlıkla alabiliriz. Ben teşekkür ederim.
Sayın misafirlerimiz, söyleşi odasında Ayşe Tolga ile söyleşi başlamak üzeredir. Söyleşi odasında Ayşe Tolga ile söyleşi başlamak üzeredir.
Yani Bizim masa kapalı yine.